Şahsiyetli bir dış politika demek bize göre hakkı üstün tutan, sömürgeci ve müstemlekeci, kendini üstün gören ülkelerin etkisinde kalmadan bir politika oluşturmak. Amerika'nın etkisinde kalarak, Rusya'nın etkisinde kalarak, Çin'in, Avrupa'nın etkisinde kalarak onlardan gelecek menfaatlere biraz göz kırpmak için onların bize dikte ettirmek istedikleri prensiplere uyalım. Yok arkadaş. Böyle yaptığımız takdirde Allah muhafaza etsin zelil oluruz, dostumuz da kalmaz. on dokuz yılda dostlarımızın neredeyse tamamını kaybettik ya, dostumuz kalmadı. Ne batıda ne doğuda. Böyle bir dış politika olur mu? Bilmem Biden'la görüşebilmek için eh tevekkeltü alallah. Adam görüşürse görüşeceğiz, görüşmezse görüşmeyeceğiz. Bana ne ya? Kim Biden? Biz boynumuzu bükmeyiz. Ne kadar güçlü silahlara sahip olurlarsa olsunlar, ekonomide ne kadar tahakküm eden bir anlayışa sahip olurlarsa olsunlar, biz onlar gibi olamayız. Adamların belli özellikleri var. Sömürüyü hak kabul ediyorlar. Niye? Güçleri var. Sömürü de öyle bir sömürü ki bundan birkaç yüz sene önce gelmiş Afrika'da bunlar insan bile değil diyerek bu insanlardan binlercesini Amerika'ya köle olarak taşımışlar. Köle etmişler ya. Adamın rengi siyah diye insan gibi görmüyor. Önce kendi memleketlerindeki Amerika'da Kızılderililerin hepsini katletmişler. Arkasından da çalıştıracak adam bulamayınca gitmiş Afrika'dan üç milyona yakın insanı Amerika'ya taşımaya kalkmış. Bu insanların yüzde sekseni doksanı yolda ölmüş. İnsan gibi görmek mümkün mü? Bunu hak olarak görenleri. Çifte standart bunların meşrebi. Siyahsan başka, beyazsan başka. Tekebbür sahibidir bunlar. Biz biliriz, bizden başka kimse bilemez gibi bir kanaatleri var. Ve en son söyleyeceğim de çok garip. Bunlar hep demokrasi, fikir hürriyeti, inanç hürriyeti türküsünü söylerler ama sadece diktatörleri desteklerler. Gel de çık bu işin içinden. Onun için biz dış politikada hiçbir zaman güçlü oldukları için bizi tahakküm altında tutmaya çalışanların önünde boynumuzu eğmeyiz. Eğmemeliyiz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. yirmi dokuz Ekim nedir? İşte böyle bir baş kaldırmadır aslında. Onun neticesidir. Biz tarihi de içinde bulunduğumuz şartları da doğru okumakla mükellefiz.